Katı sıvı ve katı gaz karışımlara süzme yapılır arkadaşlar. Ama katı katı karışımlara eleme yapılabilir. Örneğin baklagillerde veya işte arkadaşlar inşaatlarda kum vesaire elenirken tanecikleri birbirinden ayırmak için boyut farkına göre eleme işlemi tercih edilir. Evet, ama katı sıvı karışımında daha çok ya da katı gaz karışımında daha çok süzme yöntemi kullanılır. Eleme değil. Cevabımız A seçeneği, yalnız 1. Naftalin su karışımında naftalin suda çözünmediği için çözünürlük farkından yararlanılır arkadaşlar. Ve buna bağlı olarak süzme yöntemi uygulanır. Dolayısıyla tanecik boyutu farkından yararlanılmaz. Cevap E seçeneği. Bacalarda kullanılan filtre zehirli gazın süzülmesini sağlar. İnşaatlarda yine kullanılan maske veya arkadaşlar bu Covid esnasında taktığımız tek kullanımlık maskeler yine karşıdaki havanın yani ciğerlere alınmadan önce süzülmesini sağlar arkadaşlar. Süzme işlemi gerçekleşir. Ekşimiş yoğurdun bez torbada bekletilmesi de arkadaşlar yoğurttaki suyun akmasını, dolayısıyla yoğurdun süzülmesini sağlar arkadaşlar. O zaman cevabımız E seçeneğidir. Diyaliz yöntemi arkadaşlar böbrekler çalışmadığında kanın süzülmesi için kullanılan bir yöntemdir. Dolayısıyla homojen karışımlara değil heterojen karışımlara uygulanır. Birinci ifade yanlıştır. Karışımda tanecik boyutu farkından yararlanır arkadaşlar. Bu ifade doğrudur. Kandaki üre, ürik asit veya işte kan proteinlerinin tanecikleri tanecik boyutu farkından yararlanarak birbirinden ayırmaya yarayan bir makinedir, düzenektir diyoruz diyaliz için. Kolloidlere uygulanmaz. Bu da yanlış arkadaşlar. Kan kolloid bir karışımdır ve diyaliz kolloid karışımlara uygulanır. Yanlış sorduğu için cevabımız C seçeneği 1-3'tür. Tozlu hava için arkadaşlar filtre kullanılır ya da maske kullanılır. Dolayısıyla orada eleme değil süzme işlemi yapılır. Naftalin suda çözülmez ve süzme ile ayrıştırılır. Pirinç ve taş ayıklamayla yapılır. Ayıkla pirincin taşını diye, değil mi? Evet, dolayısıyla arkadaşlar 2 ve 3 doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar X katısı suda çözülmüyor. Y'nin ise çözülüp çözülmediğini bilmiyoruz. X, Y ve sudan oluşan bir karışımla ilgili hangileri kullanılabilir demiş arkadaşlar ayırmak için. Şimdi X suda çözülmediğine göre bir süzme işlemini yapmamız gerekir arkadaşlar. Süzerek X'i alacağız. Şimdi Y'nin çözülüp çözülmediğini bilmiyoruz ve ebilirlik var arkadaşlar. Hani kullanılabilirlik var soruda. Şimdi X'i aldığımızı kabul edelim. Y'nin de tuz ya da şeker gibi suda çözüldüğünü kabul edelim arkadaşlar. Daha sonra da Y'yi ayırmak için suyu buharlaştırarak uzaklaştırmamız gerekir. Yani bu şekilde karışımı ayrıştırabiliriz. Şimdi ayıklama daha çok tanecik boyutu farklı olan katıları birbirinden ayırmak için kullanılan bir yöntemdir. Burada işin içerisinde su olduğu için ayıklamayı kullanmayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Cevap 1 ve 2 B seçeneği olacak.
Özütleme ya da ekstrakte etme çözünürlük farkıyla alakalıdır arkadaşlar. Yoğunluk farkını arayacağız. Flotasyon yüzdürme, taneciklerden birisi batarken diğeri üstte kalacak arkadaşlar. Yoğunluk farkıyla alakalıdır. Dolayısıyla üstte kalanı yüzdürüp ayıracağız. Flotasyonda yoğunluk farkı var. Süzme tanecik boyutuyla alakalıdır. Yoğunluk farkıyla alakalı değildir diyoruz. Cevabımız yalnız 2 B seçeneğidir. Yukarıda verilen karışım örneklerinden hangilerinin ayrıştırılmasında yoğunluk farkından yararlanılır? Dikkat edelim arkadaşlar buraya. Homojen karışımlar çözeltidir. Çözeltilerde yoğunluk farkından yararlanamayız. Yoğunluk farkından yararlanabilmemiz için arkadaşlar maddelerin birbirine çözülmemesi, birbiriyle karışmaması gerekir. Dolayısıyla homojen karışımlar çözelti oluşturacağı için yoğunluk farkını kullanamayız. Sıvı sıvı heterojen karışım, zeytinyağı ve su gibi burada yoğunluk farkını kullanırız arkadaşlar. Yararlanılabilir dediği için cevabımız yalnız 3, yani B seçeneğidir. Şimdi burada arkadaşlar hemen kısa kısa notlar alalım. X ve Y sıvıları birbiri içerisinde çözünüyor. O zaman şöyle diyorum bakın. X artı Y eşit homojen. Bunlar önemli olacaktır arkadaşlar. Z sıvısı X'te çözünmez. O zaman Z artı X heterojen. Z sıvısı X'te çözünmez, Y'de çözünür diyor arkadaşlar. Yani ne demek bu? Z artı Y homojen demektir. Tamam, bunun üçü de sıvı. Ve yoğunluklarını vermiş arkadaşlar. Dx, dy, dz şeklinde X'in yoğunluğu diğerlerinden daha büyük, Z'nin yoğunluğu en küçük. Buna göre kesinlikle doğrudur. Buraya da dikkat edelim arkadaşlar. XY sıvıları karışımı. Şimdi XY arkadaşlar bakın XY homojen karışımda. Ayırma hunisiyle ayrıştırıldı. Bakın gitti. Tamam mı? Onun için burası oldukça önemli arkadaşlar. Çünkü homojen karışımları biz ayırma hunisiyle ayıramayız. Ayrımsal damıtma vesaire yöntemler kullanmamız gerekir. Mesela etil alkol su karışımı gibi. Tamam. Evet, o zaman bu gitti. Bu yanlış. YZ sıvıları karışımı ayrımsal damıtma ile ayrıştırılabilir. Şimdi arkadaşlar YZ şurada bakın homojen karışım. Şimdi kesinlik olayı var. Kesinlik olayı olmasa doğru diyebiliriz arkadaşlar ama Y ve Z'nin tamam yoğunlukları farklı, birbiri içerisinde çözünüyorlar. Ama kaynama noktalarında birbirinden farklı olmasını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kaynama noktaları hakkında bilgimiz yoksa o zaman kesinlikle ayrımsal damıtma ile ayrıştırılır diyemeyiz. Onun için bu ifade de gitti arkadaşlar. Tamam. XZ sıvıları şimdi arkadaşlar bakın XZ heterojen, yani X ve Z birbiri içerisinde çözünmüyor. Ayırma hunisine koyduğumuz zaman şöyle düşünebilirsiniz hemen arkadaşlar. Şöyle bir şey çizebiliriz. Şöyle musluk koyalım. X'in yoğunluğu büyük, yoğunluğu büyük olan altta olacak arkadaşlar. Yoğunluğu küçük olan da üstte olacak. Z de burada. Daha sonra musluğu açarsak ilk önce kim akacaktır arkadaşlar? Bakın X akacaktır. Tamam mı? İlk önce X ayrıştırılır. Doğrudur. Evet, cevabımız A seçeneği yalnız 3.
Şimdi X karışım flotasyon. Flotasyon flat, yüz, yüzdürme anlamında arkadaşlar kullanılan bir ifade. O zaman bir katı ve bir sıvı oluşması gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle X katı artı sıvı yine heterojen. Y karışımı ise arkadaşlar ayırma hunisi. Ayırma hunisiyle ayrıştırıyorsak o zaman sıvı sıvı yine heterojen karışımdır diyoruz. Tamam. Evet, ortak olabilir. Heterojenlik ortak. Sıvı içermek arkadaşlar bakın ikisinde de sıvı var. Ortak diyoruz. Katı içerir. Bakın bunda katı yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu ortak olmayabilir. Tamam. Evet, o zaman 1 ve 2 yani C ortaktır diyoruz. Cevabımız C'dir. Şimdi burada arkadaşlar Y ve X sıvısı birbiri içerisinde çözünmüyor. Z için bir şey söyleyemeyiz. Kesinlikle doğrudur şeklinde arkadaşlar sorumuz. İki fazla durum oluşur. Şimdi burada sıvıların yerleştirilme durumuna göre Z, X, Y şeklinde sıralanabilir arkadaşlar. Hani Z, X ya da Y'den birinde çözünebilir ama mesela Z'yi koyduk, üstüne çözmediği sıvıyı koyduk, daha sonra diğerini koyduk şeklinde. Dolayısıyla 3 fazla durumda oluşabilir. O zaman bu kesin değil. Şimdi arkadaşlar burada Y ve X birbiri içerisinde çözünmüyor. Z, Y ya da X'e çözünecektir. Dolayısıyla yine en az iki fazla bir durum oluşacaktır en az. Dolayısıyla iki fazla durum oluşacağı için ayırma için kesinlikle arkadaşlar ayırma hunisi kullanılacaktır. Yoğunluklar X, Y'den büyük. Bakın burada görüyoruz X altta Y üstte kalmış ama Z için kesin bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. O zaman bunu da eliyoruz. Kesinlikle doğru dediği için cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar karışımlar fiziksel olarak oluşup fiziksel olarak ayrıştırılırlar. Dolayısıyla karışımları ayırmak için fiziksel ayırma yöntemlerini kullanırız. Elektroliz kimyasal bir ayırma yöntemidir ve daha çok bileşikleri elementlerine ayrıştırmak için kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla elektrolizi karışımları ayırmak için kullanmayız. Erime noktası farklı fiziksel bir ayırma yöntemidir. Ayrımsal damıtma yine fiziksel bir ayırma yöntemidir. Dolayısıyla 2 ve 3 karışımları ayırmak için kullanılır. Cevabımız D seçeneğidir.